Sevgili Yay burcu arkadaşlarım, yükselene Ay burcu, Güneş burcu Yay olanlar. 19 Ağustos haftalık burç yorumlarıma öncelikle hoş geldiniz. Bakalım sizleri bu hafta neler beklemekte. Hepimiz için biraz zorlu bir hafta olacak. Kafalar karışacak, zihinler karışacak, duygular karışacak, biraz hisler tavan olacak. Haftaya başlarken 19 Ağustos'ta Ay Kova burcunda giriş yapıyoruz. Ve Kova burcunda çok önemli bir dolunayımız gerçekleşecek bu hafta. Bu dolunay önemli bir dolunay. Dolunay 27 derecede Kova burcunda olurken Merkür retrolu bir dolunay. Sizler 10. evinizde, 3. evinizde bu dolunayı yaşıyorsunuz. Kardeşler, kuzenler, yakın çevreniz, günlük yaşantınız, günlük yaşantınızda temas ettiğiniz kişiler ve artı bunun yanında Merkür'de retroda da bu dolunay Merkür retrolu bir dolunay. Merkür retroda biliyorsunuz nerede eski konular varsa halledemediğimiz, bir türlü göremediğimiz, terk edemediğimiz, bağımlı olduğumuz alanlarda iş ve mesleki kariyer statünüzle ilgili bir takım aksamalar, sıkıntılar, anlaşmalar, imzalar, fikir ayrıcalığı, yakın çevrenizle fikir ayrıcalıkları da gündeme gelebilir. İş alanınızda iş yaptığınız kişilerle alakalı bazı sıkıntılar, problemler, kanma, kandırılma, dolandırılmalara da çok açığız. Yolculuklarınızda dikkat edeceksiniz. Güneş 9. evinizde. Yabancılar, yabancılarla işbirlikleri, pasaport, vize, vergi, her türlü evrak konuları, hukuki konularla ilgili Güneş girdiği alanı aydınlatır ama Merkür retrolu bir dolunay ve Güneşiniz 9. evde yabancılar, yabancılarla yapmış olduğunuz işbirlikleri, eğitim, akademik, üniversiteler, geçmişten gelen yarım bıraktığınız konuları ele alabilirsiniz. Geçmişten gelen daha önceden başvuru yaptığınız konularla ilgili gelişmeler ve danışmanlıklarla ilgili bunun yanında sosyal medya, internet ağları, iş yaptığınız kişilere de dikkat ediyorsunuz. Şu ara tanıştığınız kişilerle biraz araştırmacı olun. Hemen hop her duyduğunuza inanıp da atlamayın. Gereksiz boş yere kaygı oluşturacak olmadık haberler gündeme gelebilir. Sonra boş yere endişe ettiğinizi ve hatalara doğru da gitmeyin. Sosyal çevrenizde yargılanıyorsunuz. Kimliğiniz, statünüz, iş ve mesleki alanlarınızda bir takım sıkıntılar oluşabilir. Anlaşmalar, imzalar ve yakın çevrenizde alım satım konularında bir tıkanmışlık, kimsesizlik, yalnız kalma, değersiz hissetme duygularına kapılabilirsiniz. Yanılgılara açıkız. Kendi değerimizi kendimiz önce sahip çıkmalıyız. Bir de bu dolunay Algol sabit yıldızlı Uranüsyen bir dolunay olduğu için 6. evinizde iş ve mesleki alanlarınızda birdenbire ani gelişen Üst mevkilerde hizmet verdiğiniz alanlar, hizmet aldığınız alanlarla, altınızdaki ve üstünüzdeki kişilerle, evcil hayvanlarınızla ilgili bir takım sıkıntılar yaşama olasılığının yüksek olduğu, krizlerin yüksek olduğu, egoların yüksek olduğu bir dönemden geçiyoruz. Kuzey ve güney ay düğümünüzde Koç ve Terazi burcunda bu dolunay kuzey ve güney ay düğümleriyle kavuşum içerisinde olduğu gibi Koç burcunun 7. Derecesinde yükselen noktası yer alacak. Koç burcu da sizin 5. evinize gitmeniz gereken kuzey ay düğümü. Hayalleriniz, hedefleriniz, çocuklarınız, ebeveynlerinizle ilgili konular, para finansal konular, hobileriniz, yeteneklerinizle ilgili konularda yeni girişimleriniz için kesinlikle gelecek planlarımızı yapacağız. Yeni girişimler için 30 Ağustos'tan sonra ele almak, adım atmak daha hayrımıza olacak. Karşı evinizde Jüpiter ve Mars kavuşumu var. Karşıtlık sıkıntılar verir. Jüpiter olayları büyütür. Bunun yanında ikizler gibi davranacağız. İkilemde kalacağız. Hızlı kararlar almayın lütfen, sonra pişmanlık duygularına kapılmayın. Yanılgılara ve kayıplara yol açacak para ve finansal konularda, kripto, borsa, şans gibi oyunlarda, yatırım araçları ile ilgili konularda şu an kesinlikle dikkatli olmanız gerekiyor. Ani birdenbire her şey varken elinizde hiçbir şey kalmayabilir. Uranüs aniliği birdenbire durumları getiriyor. Onun için piyasalardaki aldatıcı haberler ve o sosyal ortamımızdaki aldığımız duyumlara göre hareket etmeyip temkinli olup araştırmacı olup şu ara hiçbir şey yapmamak daha hayırlı olacak. Sosyal ortamınızda geçmişten gelen bir takım konular tekrar gündeminize gelebilir. Sosyal ortamınızda bazı değişmeler ve sosyal medyada bazı kişilerle tanışabilirsiniz. Bunun yanında Şiron sizin kendi gezegeniniz, yönetici gezegeniniz Koç burcunda yara aldığınız konularda da şifa üzerine olumlu etkiler de veriyor. Kadersel tanışmalar yaşayabilirsiniz ama yeni ilişkilere adım atmak, araştırmadan hoplamak uygun zaman değil. İş yaptığınız kişilere ve ortaklıklara dikkat ediyorsunuz. Hukuki konular, mahkemeler, boşanmalar, evlilik kararları için de lütfen 30 Ağustos'tan sonra karar alalım. Geçmişten gelen son 2 yıllık konular ve artı halledemediğimiz konular, göremediklerimiz daha çok gündeme gelip göz perdelerimizin açıldığı bir döneme doğru gidiyoruz. Ama göz perdelerimiz açılırken de şiddet içerikli, hırs içerikli şeylerden uzak duralım. Mars çünkü İkizler Burcu'nda karşıt evinizde öfkeler, patlamalar, çatlamalar kendi ayağınıza sıkmanıza neden olup bambaşka bir yolun bambaşka bir tarafında görebilirsiniz. Birdenbire oluşan olaylar ve durumlar karşısında öfkemize hakim olamayıp da sıkıntılı sonuçlar ve pürüzler gündeme gelebilir. Onun için kapalı alanlar, dar alanlar, Mahkemeler, hastaneler, sağlıkla ilgili konular, rital sağlık problemi yaşayanlar, güneş çok son derecede de yakıcı bir durumda. Mecbur kalmadıktan sonra bence ameliyat olmalı, olmamalı. Ama hani önemli bir konu varsa, geçmişten bir karar alındıysa tamam, o zaman geçmişten alınan bir karar ve ameliyat kararı tamamdır. Yani olabilirsiniz. Venüs Başak Burcu'nda pek rahat etmez. Onun için estetik, fiziksel değişimler adına da uygun zamanlar değil. Bunun yanında kanamalar çok olabilir. Güneş kan ve rital sağlığı gündeme getirdiği için kalp problemi olan arkadaşlarımız da dikkatli olacak. Bunun yanında bir takım aksilikler, olumsuzluklar, yurt dışı konuları, pasaport konuları, zaten 9. ev uzak ülkeler ve inançlar, inançlarınız, fikirleriniz, uzaklaşmak, işte özgürleşmek isteyebilirsiniz. Bir türlü halledemediğiniz ve çok istediğiniz, hayal ettiğiniz konulara doğru gitmek adına da, girişimler adına da ve olumlu gelişmelerin gelmesi ve cevapların gelmesi 30 Ağustos'tan sonra gerçekleşecek. Yaşça büyük kişiler ve otoriter figürler, anne, baba, abi gibi kişilerle, eş partner gibi kişilerle sıkıntı oluşabilir. Yakın çevrenizle ilgili problemler gündeme gelebilir. İlişkilerde birdenbire kopukluklar ve sevgisiz hissedebilirsiniz. Burada zihin karışacağı için paranoyaklıklar gündeme gelebilir. İş ve mesleki alanda şefler, amirlerle ilgili problem olabilir. Alım satım konularında lütfen dikkatli oluyoruz. Piyasanın altında veya dolandırılma, kanma, kandırılmayla da karşılaşabiliriz. İmzalar ve anlaşmalar çok gündeminizde olacak. Bazı eğitimler almak isteyeceksiniz. Bazı yarım bıraktığınız konuları ele alıp, düzenleyip, planlayıp önümüzdeki süreçlerde kararsız kaldığınız iş ve mesleki alanlarda yeni değişimler adına ikilemde kaldığınız iş ve mesleki konular olsun, eğitim, akademik konular olsun, ilişkilerde olsun doğru kararları, sağlıklı kararları 30 Ağustos'tan sonra almak, büyük radikal kararlar 30 Ağustos'tan sonra hayrımıza olacak. Güneş Başak Burcu'na geçecek 10. evinize. Ama retromuz 30 Ağustos'a kadar devam ettiği için Güneş girdiği alanı aydınlatır, yeniliği getirir. Ama yeni adımlar için ne dedim? Düzenleyeceğiz, araştıracağız, araştırmacı olacağız. Sizler meraklı insanlarsınız. Toplum içerisinde, kariyerinizde, statünüzde bazı değişimler gündeme gelecek. Daha önce kaçırmış olduğunuz fırsatlar ve hakkınız olan, hakkınız yenilmiş olan konularda da tekrar geçmişten gelen bir hak edişte gündeminize gelebilir. Bu Merkür Retrosu'nun da olumlu yanları da var. Esasında Merkür hayatımızda göremediğimiz, Fark edemediğimiz, göz perdemizin kapalı olduğu, bilincimizin kapalı olduğu alanlarda bizi geçmişe götürüp geçmişte yaptığımız hatayı gelecekte yapmamak adına ters giden işlerin düz gitmesi için bir uyanışa getirir. Zaten dünyaca bir uyanışa geçiyoruz. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yerinizde ve konumunuzda değişimler, yer değişimi, şehir değişimi gibi konular, ev değiştirme, ev tadilatı gibi konularınız da gündeme gelecek. Aile ile ilgili konularınız, hak edişleriniz, alım satım konuları da çok gündeminizde olacağı bir süreç geçiriyorsunuz. Ama ne yapıyoruz? Fikir ayrıcalıkları yaşayacağız. Kendimizi ifade edemeyeceğiz. Birdenbire hızlı kararlar almamamız gerekiyor. Mars ve Jüpiter 7. evinizde. Mars eylemi getirir, öfkeyi getirir, aceleci ve tez canlılığı getirir. Jüpiter de İkizler Burcu'nda bir yıl boyunca zaten kalıyor burada 7. evinizde. Olumsuz ne varsa olayları bir çığ haline getirip de birdenbire bitişler, sonlanmalar olmadık konulardan dolayı kırıcı olup da sonra pişmanlık yaşamayın. Bitişlerinizi ve başlangıçlarınızı her konuda tüm ikili ilişkilerinizle yargılanıyorsunuz. 30 Ağustos'tan sonra karar almak en doğrusu. Bunun yanında Merkür Retrosunu Aslan Burcu'nda tamamlayacak ayın sonuna kadar. 9. evinizde geçmiş konular, pasaport, vize, evrak konuları, mahkemeler, hukuki konular, 12 Ağustos'tan gelen konularınız, Temmuz sonundan itibaren gelen konularınızla ilgili artık aydınlanmalar ve pürüzleri gidermek adına da çıkış yolları, krizleri fırsata çevirmek için de koşuşturmalarımızın yoğun olduğu bir dönem olacak. Zaten mücadele etmezsek asla aynı eksende kalır ve olaylar çığ haline gelir. En nihayetinde bir gün kopar. Bağımlı olduğunuz, koparamadığınız alanlarda, çıkış yolu bulamadığınız veya bağımlılık yaptığınız, takıldığınız, paniklik yaptığınız, korktuğunuz, kaygılandığınız alanlarda yargılanırsınız. Onun için yeniliğe adım atmak, yeniliğe uyum sağlamak, kabule geçmek yaşadıklarımıza en hayırlısı olacak. Ani birden gelen şok edici durumlar ve asılsız durumlar karşısında mantıklı bir çerçevede gitmemiz gereken, hayal ettiğimiz yola geçmişin sayfalarını size sıkıntı veren ne varsa hayatınızdan söküp atmak hayırlısı olacak. Geçmişin hiçbirimize faydası yok. Bundan sonra ne yapabiliriz? Konfor alanımızı nasıl genişletebiliriz? Kimlerle güvenilir limanlar? Kimlerle işbirliği yapabiliriz? Kimlerle el ele aynı yolda yürüyebiliriz? Güvenli limanlar. Çünkü yakın çevrenizde de yargılandınız, sosyal ortamınızda da yargılandınız. Hiç yoktan dostum, arkadaşım dediğiniz kişilerden dolayı mahkemeli konularınız gündeme geldi. En yakın kişilerden darbe aldınız, kan bağlarınızla çatıştınız. Artık o karmaları atıp Sakin bir şekilde, olumlu bir şekilde, adaletli bir şekilde önümüzdeki süreçlerde bunların üstünden de geleceğinizden eminim. Öyle bir enerji var ki sizde kıpır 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 bitmeyen bir tükenmeyen enerjiniz var. Sadece hızlı karar almayıp hiç kimseyi kendiniz gibi görmemeniz gerekiyor. Umarım her şey en doğrusu, en hayırlısı olur. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.